yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in cenazesi iki gün önce memleketi Diyarbakır'da toprağa verildi. Rojin olayına ilişkin soruşturma devam ederken babası kızının kendisini öldürmediğini, kızının telefon şifresinin uzun olmasının nedeninin hesabına kendisine ait gelen paradan dolayı olduğunu söyledi. Nizamettin Kabaiş, kızımın kendisini öldürdüğü ihtimali olabilir denilerek acılarının ikiye katlanmasını istemediklerini söyledi. Kesinlikle öyle bir şey olmadığını savunan Kabaiş, yetkililerden rica ediyorum. Bir an önce bu vahşeti yapan insanları bulsunlar. Kızımın kendine zarar verecek herhangi bir durumu yok, hiçbir belirti görmedik. Diyorlar ki, Rojin kendine zarar verdi. Bana bir delil çıkarsınlar. Bir insan kendine zarar verse, keki cebine koyar mı, suyu yanına alır mı, yemek yer öyle çıkar mı? Çocuk terlikle gezmeye gitmiş. Göl ile üniversite bahçesi yan yanadır. Görmeyen insan diyor ki, orada ne işi var? Herkes oraya gezmeye gidiyor. Rojin de oraya gezmeye gitmiş. Arkadaşlarına çakıl toplamaya gittiğini söylemiş dedim. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına bağlanan baba Nizamettin, canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Nizamettin Bey kızımı öldürdüler sözlerini kullanarak net konuştu. Başka Rojinler ölmesin dedi. Nizamettin Bey, Rojin'in kaybolduğu günün ertesinde, öğle vakitlerinde yurt görevlileri tarafından arandıklarını söyleyerek isyan etti. Rojin'in babası yurt yetkilileri için taziyeye gelmesinler dedi. Rojin'in babası kızının ölüm haberini nasıl aldığını anlatırken gözyaşlarına boğuldu. Nizamettin Bey'in gözyaşlarına boğulmasının ardından Didem Arslan Yılmaz da duygularına hakim olamayarak ağlamaya başladı. Nizamettin Bey kendisine haberi veren polis memuruyla olan konuşmasını "O ağladı, ben ağladım" sözleriyle anlattı ve ardından başka Rojinler gitmesin, başka Narinler gitmesin diyerek yüreklere dokunan cümleler kurdu. Nizamettin Bey on sekiz gün sonra bulunan kızı hakkında suda dört beş gün kalmış duyumunu aldığını söyledi. Evlat acısı yaşayan baba Nizamettin, Didem Arslan Yılmaz'a "Siz de bizi hiç yalnız bırakmadınız, teşekkür ederiz" dedi. Defalarca söyledim, o kör nokta tehlikelidir, oraya gitmiş. İçkiciler, madde bağımlıları ona zarar vermiş. Çünkü orada tel örgü yoktur, boş yerdir, kamera çekimi de yoktur. İkinci gün oraya giderken içki şişeleri gördüm. Benim aklıma bu geliyor. Göl derin olsa diyeceğiz ki, kenara gitti, göle düştü olabilir, o da yoktur. Kendini öldürebilecek bir yer değildir. Rojin kendini öldürmemiş, etmez de. Bunu bu şekilde düşünmesinler. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum, yalandır. Şimdilerde ise sosyal medyada abisi mi öldürdü haberleri paylaşılmaya başladı. Dileriz Allah'tan böyle bir şey çıkmasın. Yüreğimiz artık bu tür vakaları kaldırmıyor.